Merhaba arkadaşlar. Okullarda bu sene sınıfta kalma olacak mı? En çok merak edilen konu, çünkü her sene bu durum oluyor. Özellikle on ikinci sınıflar, işte diğer sınıflar da dahil tabii ki. Sınıfta kalma olur mu? Af gelir mi? Ayrıntılarıyla aktaracağım. Sizlerden ricam abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Öğrenci arkadaşlarımız, hadi hemen videomuza geçelim. on ikinci sınıflarda ilk başta on ikilerle başlıyoruz. Sınıfta kalma olacak mı? Devamsızlık işlenecek mi? Devamsızlık işlenecek ama sene sonunda bir af gelir mi gelmez mi konusuna gelirsek de Milli Eğitim Bakanlığı, biliyorsunuz ki yeni Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in gelmesiyle beraber Yusuf Tekin on ikinci sınıflarda dahil sınıfta kalma durumunun artık eskisi gibi olmayacağını ve, e, yani öğrencilerin sınıfta bırakılacağını söylemişti. Ama tabii ki bu sene sonunda on ikinci sınıflara af gelebilir. Bakın yüzde yüz gelir demiyoruz. Tabii ki her sene geliyor, onu belirteyim. Her sene geliyor af on ikinci sınıflara ama yani bu sene de gelir diyerek sizlere bir şey diyemeyiz. Çünkü müfredat değişiyor vesaire. O yüzden bir bakmışsınız bu sene af gelmeyebilir on ikinci sınıflara, onu söyleyeyim. O nedenle benim on ikinci sınıflara bu sene tavsiyem kesinlikle okula gitmeniz yönünde. Tabii ki devamsızlıklarınızı harcayabilirsiniz. Devamsızlıklarınızı kullanabilirsiniz bol bol sonuna kadar. Ama yani devamsızlık gününüzü pek geçirmemeye çalışın açıkçası, onu da söyleyeyim. Ee, on ikinci sınıflara tavsiyem bu yöndedir. Şimdi dokuz, on, on bir ve yine ortaokullara da söyleyeceğimiz de şudur. Yine bu öğrencilerimizde sınıfta kalma olacaktır. O nedenle dokuz, on, on birinci sınıf öğrencileri, özellikle bu sınıf öğrencileri okula gitmemezlik yapmasın. Yani okula gitmemezlik yaptığı halde, e, sınav notları ne kadar yüksek olursa olsun bu öğrenci devamsızlıktan sınıfta kalır. dokuz, on, on birlere af gelmiyor arkadaşlar. Sadece on ikilere af gelirse gelir, gelme ihtimali var ama tabii ki müfredat değişiyor vesaire, onda da bir değişiklik olabilir. O yüzden onun da bir garantisi yok. Ama sadece on ikinci sınıflara böyle bir ihtimal olduğunu söyleyeyim ama diğer sınıflara, e, kala, kalmama, e, ihtimali, yani öğrencilerin, e, af gelme ihtimali yok. Abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.